Cagu, doğruyu söyle. Neredeydin ha? Bana cevap ver Cagu.
Söyledim ya, Anandi ile çarşıdaydım.
Eğer doğruyu söylüyorsan şimdi gözlerimin içine bak. Bana bak. Neredeydin? Bana hemen doğruyu söyle. Cagu, doğruyu söylemezsen gidip arkadaşlarınla konuşup ne olduğunu öğreneceğim. Hadi söyle, neredeydin?
Sadece arkadaşlarımla sinemaya gitmiştim. Para alabilmek için babaanneme de yalan söyledim.
Hiç utanmadın mı? Yalan söylediğinde yüzün kızarmadı mı? Hatta şu anda utanmıyor musun? Senin yüzünden Anandi azar işitti. Ha?
Senin yüzünden babaannemin karşısında yalancı durumuna düştüm. Ve burnum Pinokyo'nunki gibi uzayacak. <laughs> Babaanneme gerçeği söyleyeceğim. Babaanne! Babaanne! Babaanne!
Anandi dur. Babaanneme gerçeği ben söyleyeceğim. Ve ondan af dileyeceğim.
Buraya gel Jagdish. Neden kapıda duruyorsun oğlum? Hadi içeri gel, hadi. Gelsene içeri, hadi. Hadi otur şuraya, hadi otur, hadi. Gördün mü? Tüm boncuklar düştü. Yapamıyorum. Doğru dürüst göremiyorum bile. Bu evde hiçbir şey iyi gitmiyor. Hem de hiç iyi gitmiyor. Bir hata yaptım. Seni o sıradan kızla evlendirdim. Onun hatasıydı ve azarı sen işittin. Umarım bana kızmamışsındır oğlum. Hı? Bu Bayron'un hatasıydı. Hiç düşünmeden sizi baş göz etti. Anandi sanki bu dünyada iyi eğitim almış tek kızmış gibi. O kızı tanımış olsaydım, onu bu eve kesinlikle sokmazdım. Ama baban soktu. Yetişkin bir adam hiç düşünemiyor. Bu toplumun kurallarını bilmiyor. Sevgili torunum için utanmaz bir yalancı bulmuş işte.
Babaanne, bu Anandi'nin hatası değil. Bu benim hatam.
Sen benim biricik torunumsun. O kız seni hak etmiyor. Bu boyda bir şey, ufak tefek ve minnet duygusundan uzak. Öyle alelade bir kızı neden kolluyorsun torunum, söylesene bana. Deli misin sen?
Yalan söyleyen bendim babaanne. Anandi hep doğruyu söyler. Sadece arkadaşlarımla sinemaya gitmiştim.
Sonra da Anandi ile çarşıda karşılaştım. Çantamı almak için okula gidecektim. Yolda okulun bekçisine rastladım. Çantamı eve götürdüğünü ve bana çok kızdığını söyledi. Ben de eve döndüğüm zaman sana yalan söyledim. Anandi benim sinemaya gittiğimden bile habersizdi. Durduk yere azar işitti babaanne. Anandi asla yalan söylemez. Babaanne, bu benim hatamdı. Lütfen bağışla.
Demek bana yalan söyledin ha? Bu da yetmezmiş gibi karını bana karşı savunuyor. Ona acıyorsun öyle değil mi? Beni utandırmış olmaktan hiç utanmıyor musun? Beni kandırdın ve benden 300 rupi aldın. Şimdi sana iyi bir ders vereceğim. Yürü. Benimle gel. Yürü hadi. Gel, gel. Yürü. Yürü diyorum sana.
Lütfen beni bağışla babaanne, benim hatamdı.
Bunun bedelini ödeyeceksin. Karını savunmak için buraya geldin. Hiç utanmadan bana yalan söyledin. Seni mahzene kapatacağım. Bakalım aç kaldığında da karını savunabilecek misin? Gel hadi yürü. Yürü dedim.
Babaanne lütfen beni mahzene kapatma.
Yürü diyorum sana. Seni bu kadar çok şımartan bendim. Şimdi sana dersini vereceğim. Sana yalan söylemeyi öğreteceğim ben.
Lütfen beni bağışla babaanne. Bir daha bu hatayı yapmayacağım. Lütfen beni bağışla.
Merhamet dilenmeyi bırak. Seni seviyorum diye canının istediğini yapabileceğini mi sandın sen? Hadi yürü. Yürü hadi.
Beni mahzene kapatma babaanne. Karanlıktan çok korkarım.
Yürü diyorum. Gel bakayım.
Lütfen babaanne beni affet.
Gel, yürü.
İznin olmadan bir daha asla çıkmayacağım. Oynamaya bile gitmeyeceğim. Lütfen beni bağışla babaanne.
Seni affetmeyeceğim. Yürü. Bana iyi bakın. Ben körü körüne sevmem. Bütün kalbimle sevsem bile sevdiğimin hatasını gördüğümde ona en büyük cezayı veririm.
Lütfen bırak beni babaanne. Söz veriyorum aynı hatayı tekrar yapmayacağım. Yemin ediyorum bir daha sinemaya falan da gitmeyeceğim.
Babaanne lütfen dur artık.
Sugna, Annem Jagu'ya böyle davranma.
Sumitra, lütfen sen bu işe karışma. Sakın tek kelime daha etme. Yürü. Gel hadi.
Bir hata yaptım babaanne. Bir daha yapmayacağım. Lütfen beni o mahzene kapatma. Karanlıktan çok korkarım. Lütfen.
Burada kalacaksın.
<laughs> Babaanne!
Yürü.
Babaanne, lütfen Jagdiş'i affet.
Çekil başımdan.
Lütfen.
Kocasını savunmak için buraya gelmiş. Gel hadi. Bugün sana dersini vereceğim.
Babaanne lütfen bırak beni.
Hadi yürü. Yürü diyorum.
Babaanne lütfen bırak. Lütfen beni affetmeni istiyorum.
Seni bırakmayacağım.
Babaanne lütfen bırak. Lütfen.
Kesariya Balamu Avo.